Kez sokak ismini tekrar alabilir miyim?
Parklarda, yürüyüş yollarında, yani otomobil ambulansın giremeyeceği her yerde onlar ilk müdahaleye koşuyor. Onlar zaman avcıları, tam on beş yıldır Konya'da hastaların hayatına ilk dokunanlar. Motosikletli ambulans ekipleri adeta zamana meydan okuyor.
Motosiklet ambulans dar alanlarda, ambulansın geçiş yapamayacağı, giriş yapamayacağı yürüyüş alanlarında, sadece insan trafiğine açık alanlarda kullanılan, ayrıca trafiğin çok sıkıştığı durumlarda daha hızlı ulaşım sağlamak için kullandığımız bir ambulans çeşidi.
Motosiklet ambulans ekipleri tüm ilk yardım ekipmanlarını yanında bulunduruyor ve ulaşılması güç noktalarda olan hastalara nefes oluyor.
Görmüş olduğunuz büyük ambulansların içerisindeki aşağı yukarı bütün malzemeler var.
Oldukça küçük bir taşıt aslında. Dışarıda vatandaşlar hastayı nerede taşıyorsunuz diye soruyordur size.
Tabii ki yani şimdi hastaya gittiğimiz zaman bizim ambulansı gördüklerinde hemen bir diyorlar biz hastamızı bununla mı götüreceğiz, nasıl taşıyacağız diye. Biz de onlara tabii izah ediyoruz hemen arkamızdan büyük bir ambulansın geldiğini, bizim daha kısa sürede e, ulaştığımız, onlara müdahaleye başlayacağımızı iletiyoruz.
Motorize ambulans ekipleri bu zamana kadar dokuz yüz vakaya müdahale etti. Şimdi dinleyeceğiniz o vakalardan sadece biri.
Alaaddin tramvay durağında bir yaşlı amca e, senkop hani vaka diye anons verdiler. Motosikletli olunca kısa sürede ulaştık. Gittiğimizde kalbi durmuştu amcanın. Solunumda yoktu. İlk müdahalesini orada biz motorize ekip olarak yaptık. Kalbini de çalıştırdık. Gelen ekibe naklettik.
O da can kurtaran taşıtlardan biri. Trafikte gördüğünüzde yol vermeniz gerekiyor.
Biz hastalara ulaşmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz acil sağlık hizmetleri olarak. Bizim de vatandaşlardan tabii ki bazı isteklerimiz var. E, trafikte özellikle ambulansa yol vermeleri konusunda biz de bir ricada bulunmuş olalım buradan.